Meho tekel ama çift elim vardı. <laughs> Koş Meho. Abicim çakmak almışsın, sana çakmak mı lazım? Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım sizin için her şey yolundadır. Arkadaşlar bugün dükkanıma biraz olsun geliştireceğim. Arkadaşlar dün demiştim. Bu külükleri buraya dizelim. Önce şöyle. Önce bugün dükkanımı biraz hazırlayacağım. Ben hiç uğraşmayacağım. Şuradan sisteminden bakacağım. Şurada fiyat belirleme vardı. Hepsini okeyleyelim bakalım. Çıktık. Arkadaşlar ben dükkanımı düzelteyim. Ondan sonra tekrar sizlerle birlikte karşınıza çıkayım. Arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Demosunda yoktu bu. Ben de şimdi öğrendim. Bakın bu küllü elimize alıyoruz ya, çöpe atılmıyor. Elimize aldık. Bakın F tuşuna basarak önce C tuşu sonra F tuşuna basarak satıyoruz. Bakın orada da yazıyor zaten. Şunu almıştık. Bir tane bundan alayım. Hatta iki tane alayım. Pipo Pro duvarı. Buna şu an gerek yok bence. Büyük boy ürünler. Buna prolara ekleyebiliriz bence. Pro rulosu var ya. Şöyle ablacım kapalıyız bir saniye. Şunu şu şekil ekleyelim. Güzel. Sen de gel. Arkadaşlar şimdi ayarlamayı yaptım ben. Şimdi şunları dizeceğim. Zaten bu küllük diziliydi. Bence birkaç tane de küllük alayım. Arkadaşlar ben bunları dizeyim. Kaydımı öyle açayım. Siz de bu arada tık tık beğen abone ol. Okey. Arkadaşlar şimdi şunu da alacağım. Bu galiba büyük boy. Pro'nun olduğu yere bunu da dizeceğim. Çünkü bu da herhalde çakmak gazı gibi geldi bana. Bakalım göreceğiz. Arkadaşlar şimdi şu tüpü dizdim. Abi fiyatına bakın, 14 dolar satışı var. Yani bu var ya, giderse şu büyük boyla ikisi. Bu çok düşmüş ama yapacak bir şey yok. 16-15 aslında ki başka fiyatta girebilirim de süpermarkette çok yaptım. Süpermarket videosunda onun için buraya olduğu gibi bırakacağım fiyatları. Şimdi ben şu rafları dizeceğim. Oyunu bilmeyenler için demoda öğretici olarak da bakabilirsiniz arkadaşlar. Yani direkt ben oyunu tanıtma amacı değil. Eğer gelir güzel olursa daha tavanları da değiştireceğim. Bunlar demoda hep kapalıydı. Şimdi açtık.
Ablacım yürüyüşe mi çık? Oha! Lan ne oluyor lan? İç içe girmişler. Ha, şimdi ayrıldılar. Ablacım buyur gir. Ne alıyorsun bakayım? Cepleme ama sakın, zaten cep yok ki. <laughs> Arap geldi bir tane. Ben de baya bir şey aldın sandım abla. Kaç para? 50-54. Filtre karbon nasıl lan? Demin koydum ya. Abi bunlar 50, 70, 55. Hadi bakayım. Nasıl yok? Filtre karbon. Aha burada işte kör gözünü siktiğim. Burada işte tamam. Ay, en altta. Hay Allah'ım yarabbim ya. Böyle müşteriler oldu mu? Abicim çakmak almışsın, sana çakmak mı lazım? 41. Hadi şunu 42'ye tamamlayalım ya, ne olacak? Oo, çakmak çok almışsın abla. Hayırdır? 51 55. Daha bak, aha bu abla nasıl almış? Ablacığım bu abla atletle geziyor. Sen mont giymişsin. Anlamadım nasıl bir ülke, nasıl bir hava durumu var. Gerçekten. Abi nasıl yok? Aha buradan görüyorum bak. Aa orada. Sizin almaya niyetiniz yok da ondan. Ne yapayım yani bulamadıysan şimdi. 40.30. Bak abla mı diyeceğim abime. Dikkat olduğuna göre abla. Yani bak abla nasıl bulmuş. Şimdi kötü laf söyleyeceğim. Allah abla parası yok. Cuaralar eksiliyor. Oo prolar. Prolar iyi gelir kazandırıyor bize ya. Neredeyse 1000 dolar oldu bile. Abicim 5 doların lafını mı yapıyorsun ya? Senin gibi bir adam. Bir müşterim. Ulan kör gözünü siktim. Aa orada işte. Bana bağırsı bak burada da var. Ablacığım baş bozuk yok ya. Benim rakamları gördüm mü tansiyonum çıkıyor ya. Bana böyle şeyler yapmayın. Arkadaşlar bence şu anda bir şey almaya gerek yok. Çünkü sigara filan her şey tam takır yerinde. Ha bir tane çakmak alabilirim. Onun dışında puro ve şu tüpten alacağım. Gel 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 gel.
Tamam. Ekledik, güzel. Eğer iyi getiri olursa şu anda 1000 dolarımız var. İyi getiri olursa bundan alırız bu evi 5.50. Şunu düz diyelim, 6 yapalım ya. Ne o cingen gibi. 6 yapalım, onayla. Şunu da 19 ya. 19 yine. Tamamdır. Ablacım gel, ablacım gel. Lütfen gel. Vallahi görmedim. Abicim sen gir. Bari hadi. Kaçırdık güzelim bayanı. Kabul et lan. Hemen gideyim vereyim geleyim şunu. Zaten elimde fazlasıyla vardı. Marlboro Light. Abicim bekle sen, gözünü seveyim bekle. Gözün yanında balık kızardım abicim bekle. 15 tane istiyor. Koş Dali koş. Koş Meho. 82 dolarımız oldu. Kuyruk birikti bayağı biliyorum. Onu çevrimiçi pazar gönderene soracaksanız. Abicim bayağı küllük almışsın. Abi kafamı karıştırdınız ya. Yapmayın. Bak hesap yaparken beni konuşturmayın. Kafam karışıyor. Abi pahalıyı salma lan. Ne yapayım? Biz nasıl geçineceğiz? Ne yesin bu gençler? Affedersin, yarrak mı yesin bu gençler? 37 20 30 35 37 şu 25 şu 35. Bir TL'nin hesabını yapıyor. Bir dolar. Bir dolar da mı şu anda kaç para? Aa, pahalı olsa bu adam almaz. Aa, pahalı olsa bunlar almazdı. Değil mi Sarkık Memeli ablam? Kaç para? Parası yok abicim, gidebilirsin. Oo, majesterlere ne aldınız? Ama bu pro çok zararlı diyorlar. Bilmiyorum. Bir de iki tane çakmak almışsın. Ne yapacaksın? Pro böyle iki tane eline tutarak mı yakacaksın? Meho tekel. Ama çift elim vardı. <laughs> Bunu kaç kere yaptım bilmiyorum ya. Bunun yüzüne aboneden çıkmayın ha. <laughs> Ver la şunu. Sen kimsin la? 86.50. Abi biri don atlet geziyor, biri uzun uzun kollu giyiyor. Ben de anlamadım bu işi. Üstü uzun, altı kısa. 82 75.
Ver bakalım. Abicim çok almışsın sigarayı, sağlığa zararlı, ben söyleyeyim. Sanki zamanla kendin içmedin ya. Millete şimdi tiyo verin. İçin la. İçin la. Dükkanı boşaltın, için la hepiniz. Sanki zamanında biz içmedik. Askerde vallahi bir paket yetmiyordu. 87 5 6 7. Babamdan bile sigara istemiştim askerde. Bir paket Marlboro. Buradan 2016 yılında. Gel bakalım. Gel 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 gel. Ver para üstünü. Para üstü diyorum ya. Kartını ver. Kafayı ceketti. İşte rakamları görünce böyle oluyorum ben. <laughs> Aklıma yeni bu geldi ya. Abi orijinal midir ceketin? <laughs> Kokmasın sonra. 56 20 55 6 20. Mağaza seviyesi yükseldi. 6 seviye dekorasyon alabilirim. Abicim bayağı almışsınız ya. Üf diyorum, başka bir şey demiyorum. 71 50 71 50. Al git abicim. Seni o sakallı abicim, seni sakalına bir de boncuk takmış sakalına soktuğumun adama. 45 bizim Bodrum'da da çok böyle. Merhaba abi. <laughs> Saygılar. Önünde eğilmiyorum tabii ki ama yani saygılar. Eğilirsem maazallah aman ha. 6.20. Arkadaşlar Meho Tekel'in 4. bölümün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beğenip abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.